iki bin yirmi bir model Focus Trend X aracımızın şöyle göstermek istiyorum. Sync bir cihazını görüldüğü gibi Sync üç sisteme çeviriyoruz. Aracımızı komple bu bölmeyi söküyoruz. Tesisatlarımızı yeniden sıfırdan çekiyoruz. Görüldüğü gibi Sync üçümüzün A P I'mini buraya yerleştiriyoruz. A C M modülümüz falan değişiyor. Şu an tesisat işlemimize devam ediyoruz. Orijinal geri görüş kamerası montajı yapıyoruz ayrıyetten aracımıza. Komple tesisatlarını çektik. Normal, orijinal olarak makaron içerisinden görüldüğü gibi orijinal geri görüş kameramız. Montajımızı bitirdikten sonra videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, montajımızı bitirdik. Görüldüğü gibi aracımız iki bin yirmi bir model Focus M K dört Trend X. Aracımızdaki küçük Sync bir ekranımızı yükselterek Sync üç sistem yaptık. Hani şimdi bu yazılımla falan değil. Görüldüğü gibi ekran değişiyor, A C M modülü değişiyor, e, U S B hub modülü değişiyor, şuradaki tuş paneli, çıtamız değişiyor. Hani komple parçalar değişiyor. Tabi tesisat uyumlu değil. Tesisatı da buna göre yeniden düzenliyoruz. Şu an tüm işlemlerimizi bitirdik. Aracımıza orijinal geri görüş kamerası takmıştık. Şöyle göstereyim. Direksiyona duyarlıdır. Direksiyonumuzu hareket ettirdikçe çizgilerimiz hareket eder. Yine zoom olayımız çalışır. Çünkü orijinal kamera takılı. Park sensörlerimiz mevcut aracımızda. Radyo geçişlerimiz. Aynı zamanda, e, video player ve modlarımızı da yükledik. Şimdi bir video açalım.
Kekini biraz rahatla, iyi gelecek. Sonra bu kararsız kalbim demlenip belki yine
Yine ekran temalarımız vesaire, onları da yükledik aracımıza. Şöyle göstereyim. Arka plan olarak istediğiniz temayı seçebilirsiniz. Radyo modumuzda da görüldüğü gibi frekansı destekleyen logolarımız aktif durumda. iki bin yirmi bir model Focus M K dört Trend X aracımıza Sync üç sistem hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.